Green'in ilk yakaladığı Pokemon'lardan biri olan Raticate'in neden ona Lavanta kasabasında, yani Kanto'daki Pokemon mezarlığında karşılaştığımızda takımında olmamasının nedenini hiç düşündünüz mü? Ben bunun hakkında ufak bir araştırma yaptım ve en sonunda karar verdim ki bugünkü konumuz Green'in Raticate'ine ne oldu? O zaman başlayalım. Öyleyse en etkili teoriden başlıyoruz. Red, Green'in Raticate'ini öldürdü. S S N'de Green ile yaptığımız savaş Raticate'i son görüşümüz oluyor. Yolumuza devam edip onca Pokemon eğitmeniyle savaştıktan sonra Lavanta kasabasına ulaşıyoruz. Bu bizim Pokemon'ların ölebileceğini somut olarak öğrendiğimiz ilk yer oluyor. İçinde Pokemon mezarlıkları olan Pokemon Kulesi'ne girip üst kata çıktığımızda bizi rakibimiz karşılıyor. Vakit nakittir mantığını benimsemiş olan ve çıkarı olmayacaksa zamanını kaybetmek istemeyen Green'in mezarlıkta ne aradığı insanı meraklandırıyor. Onunla konuştuğumuzda bizle savaşmadan önce aynen şunu söylüyor. Sen burada ne yapıyorsun? Senin Pokemon'ların pek ölüymüş gibi gözükmüyor. En azından onları bayıltabilirim. Hadi öyleyse dostum. Belki aklınızda bir şeyler şekillenmeye başlamıştır ama ben sizin için gene de toparlayacağım. Pokemon hayranlarından büyük bir kesimin inandığına göre Green ile S S N'de yaptığımız savaştan sonra Raticate büyük bir hasar aldı. Gemide Pokemon merkezi olmadığı için Vermilion şehrine acilen gitmesi gerekiyordu. Ama kalabalık ve geminin büyüklüğü yüzünden zamanında oraya ulaşamadı ve Raticate'ini kaybetti. Bu ortaya atılmış en mantıklı teorilerden biri. Ama Red'i hemen suçlamak pek benim tarzım değil. O yüzden başka bir düşünce tarzı takınalım. Öyleyse ortaya atılmış başka bir teoriyi açıklıyorum. Roket takımı Raticate'i öldürdü. Bildiğiniz gibi Green, Red'den her zaman bir adım öndeydi. Öyleyse ondan önce Lavanta kasabasına ulaşıp Pokemon Kulesi'nde üst katlara çıkmış ve Roket takımıyla savaşmayı denemiş olması mümkün. Tabii bu teorinin önündeki en büyük sorun Roket takımının en üst katta Bay Fuji'yi esir almış durumda olması. Green'in Roket takımına ulaşması için bir Seed Scope'a ihtiyacı var. Ama Roket takımının o anda alt katlardan birinde Green ile savaştığını varsayarsak, ki şu an bir teori attığımızı düşünürsek bu mümkün, savaş sonucu Green'in Raticate'ini kaybettiğini söyleyebiliriz. Roket takımının Pokemon'lara acımadığını ve öldürmekten çekinmediklerini zavallı Marowak'tan biliyoruz. Her neyse, bu kadar ölüm teorisi yeter. Fazla depresif düşünüyoruz. Öyleyse olaylara bir de pozitif açıdan bakmaya çalışalım. Hmm. Ya Raticate ölmediyse? Pekala, size bir sorum var. Hayalet türüne karşı en zayıf tür nedir? Evet, bildiniz. Normal ve dövüş değil mi? Peki ya Raticate'in türü nedir? Evet, tam olarak düşündüğünüz gibi. Raticate normal tip bir Pokemon ve ilk nesilde on altıncı seviye bir Raticate'in sahip olduğu doğuştan saldırılarla bir hayalete zarar vermesi imkansız. Çünkü hemen hemen tüm saldırıları etkisiz. Green zeki bir eğitmen. Yani bunu düşünüp Raticate'ini bilgisayarına taşımış olabilir. Ayrıca Green ile yaptığımız son savaşın başında bize Pokédex üzerine çalışırken tüm güçlü Pokemon'ların peşine düştüğünü ve kendi takımını her tür Pokemon'u yenmek üzere tasarladığını söylüyor. Raticate'in en güçlü Pokemon'lardan biri olmadığı açık. Ayrıca normal tip bir Pokemon olması sebebiyle diğer türlere bir üstünlük sağlayamıyor. Yakaladığı daha güçlü Pokemon'lar nedeniyle Raticate'i bir daha takımına ekleyememiş olması düşünülecek en mantıklı şey. Tabii şu an aklınızdan şu soru geçiyor olabilir. Ulan peki herif Pokemon Kulesi'ne ne bakıyordu? Ha.
Hah, buldum buldum. Bildiğiniz gibi Green'in amaçlarından biri büyük babasına söz verdiği gibi Pokédex'i tamamlamaktı. Öyleyse Pokemon Kulesi'ne ne yaptığına gelirsek basitçe bir Gastly veya Haunter yakalamaya gelmiş olabilir. Ah, sonunda mutlu bir son. Her neyse, bu bölümde bu kadar. İsteklerinizi ve tavsiyelerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hepiniz hoşçakalın.